Hemen el yıkıyoruz. Haydi bakalım. Evet, ellerimizi ıslatıyoruz. Islat, ıslat, ıslat. Göreyim, göreyim, göreyim. Haydi. Evet. Güzel. Ne kadar sıvı sabun kullanacağız? Bir, iki çay kaşığı. Al eline sıvı sabunu. Aldık mı? Aferin size, harikasınız. Yay bakalım elini. Yay yay, çok güzel. Bir eli diğer elin üzerine kenetle. Parmak aralarını güzelce ileri geri saatin tiktaklarına uygun bir şekilde birden beşe kadar ovuyoruz. Evet, beş yaptık. Diğerine geçtik. Bir, iki, üç, dört, beş. Elleri göreyim havada. Elleri göreyim. Aferin size. Havada yıkıyoruz. Evet, güzel. Elleri kenetliyoruz şimdi. Kenetle. Parmaklarını kuvvetlice ov. Nasıl? iki, üç, dört, beş. Güzel. Diğer eli de aynı şekilde. iki, üç, dört, beş. Düşünen öğrencim. Haydi bakayım, düşünme. Çabuk. Evet, baş parmak. bir, iki, üç, dört, beş. Hocam teşekkür ederim. bir, iki, üç, dört, beş. Evet. Şimdi neresi kaldı? Tırnak diplerimiz. bir, iki, üç, dört, beş. Devam. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi neresi? Bilekler. Güzelce beşe kadar. Aferin sana. Harika. Şimdi durula bakalım. Duruladık. Neyle kuruluyorduk? Kağıt havlu. Güzel. Hemen kuruluyoruz. Aferin size.